Daum sevimli, Daum karakterli bir teknik adam. Gerçekten. Benim için çok özel. Teşekkür ediyorum buradan ona. Ama ulemalara sesleniyorum. Futbolun editörü zannedenler kendilerini. Neredesiniz ulan? Ahlaksızlar. Topa mı vurdunuz? Bir yerde maç mı yaptınız? Bir golünüz mü var? Bizi bu Türk futbolundan uzaklaştırdınız. Hepinizin Allah belasını versin. <clears throat> Hakkımı yiyenlere hakkımı helal etmiyorum. Utanmazlar. Türk futboluna bizi dışarı koydunuz. İçeridesiniz. Türk futbolunun hali ortada. Her gün kaos, her yıl kaos. Başarı yok, umut yok, ışık yok. Şu Tanju Çolak'a ne yaptınız, ne ettiniz de futbolun dışına nasıl ittiniz be? Utanmıyor musunuz? O gazetedeki spor müdürleri, o televizyondaki spor müdürleri, ahlaksızsınız ulan. Terbiyesizsiniz. İstediğiniz her yerde varım, nerede istiyorsanız birebir adam eti yemeye, adam eti yemeye hazırım. Allah hepinizin belasını versin. Bizi futboldan, beni futboldan uzaklaştırdınız.
Kral boş ver, değmez. Kral boş ver, tarihten seni silemezler.
Sağa sola ister istemez her işe girdik.
Boş ver.
Hiç önemli değil ama başarıyoruz da. Ya işim, mesleğim futbol, futbol. Bunu çok iyi biliyorum. Çok da üzülüyorum. Sen her zaman söylüyorsun Yücel. Abi futbol. Evet futbol ama Yücel. İşte karşımızda bu yozlaşmış, bu ahlaksız, avanta yiyen
Bitmez. Bitmez.
bitmeyecektir. Ama Türk insanı, bu jenerasyon, Türkiye'deki var olan, futbol sevgisi olan, futbolu biraz anlayanların hepsinin sevgi gösterdiği, kucakladığı, kabul ettiği tek adamım, tek ahlaksız spor müdürleri.
Evet.
Yazmayın. Ne fark eder bak, YouTube'da Tanju Çolak TV var. Haykırıyorum. Çıkın da delikanlılık yapın. Hadi. Çıkın da delikanlılık yapın. Yok öyle değil değil.
Kral onlar bizim konuştuklarımızı hiçbirini konuşamazlar. Bizim konuştuğumuz, onların hepsi gebeler. O yüzden boş ver. Sen tarih yazdın. Onların yazacağı tek bir şey var. Bulundukları dönem içerisinde o müdürlükleri yaparlar. O koltuklarda onlardan bir gün giderler.
Utanın.
Hiç sıkıntı yok.
Utanmazsınız ki siz. Utanmaz insanlarsınız.
Niye utansınlar kral?
Ahlaksızsınız. Bizim hakkımızı yiyen hepsinin haklarımı helal etmiyorum. Haklarımı helal etmiyorum. Etmiyorum. Hani Müslüman diye geziniyorsunuz ya. Bizi futbolun dışına itiyorsunuz ya. Hiç anlamıyoruz ya. Bu golleri ben hep Luna Park'ta attım değil mi? Ahlaksızlar.